Arkadaşlar bugün sizlere hem sağlıklı hem yapımı kolay hem de çok lezzetli güzel bir brokoli çorbası yapacağız. Başlıyoruz. Bunun için önce malzemelerimizi tanıtalım. Olmazsa olmazımız brokoli ve yanında kereviz. Kereviz taze olunca güzel kokuyor tabii. Kırmızı biber, defne yaprağı, zeytinyağı, tereyağı, sarımsak ve biraz da tarçın. Sirkemiz var, 2 adet soğanımız var, bezelyemiz var ve kremamız var. Öncelikle şöyle nazikçe brokolilerimizin çiçeklerini ayırıyoruz sapından. Bu çorbayı maksimum yarım saatte yapabilirsiniz. Soğanlarımız hazır. Hemen ocağımızı yakalım. Bir kaşık zeytinyağı koyuyoruz. Eğer az gelirse bunu biraz daha ilave yapabilirsiniz. Sanki gözüme biraz az görüldü. İsterseniz çiçek yağıyla zeytinyağını da karıştırabilirsiniz. Pişimi daha kolay oluyor. Gelelim soğanlarımızı tenceremize atalım. Brokolinin bu kökünü ziyan etmeyin, atmayın. Bunu şöyle şu şekil kenardaki kabuğunu alacak şekilde kesersek bunun içerisini ziyan etmeyeceğiz. Soğanımız yavaş yavaş bayılmaya başladığında brokolileri atacağız. Şöyle bir 30 saniyesi daha var arkadaşlar. Şöyle hafif kavrulsun. Hafif tarçın ekliyorum. Bunu hemen brokoliden sonra koyuyorum. Diğer baharatları biraz sonra atacağım. Şimdi bunu kapatıyoruz ve hemen kerevizlerimizi tencereye girecek hale getiriyoruz. Artık yavaş yavaş kavrulmaya başladı. Bu kavrulması lazım. Kavrulduktan sonra suyunu ilave edeceğim. Burada ince püf bir nokta var. Hafif kavrulursa çorbamıza ayrı bir lezzet katıyor. Ama çok fazla kavuracağım diye de yakmayın. Biraz su ilave edeceğim. Biraz tuz atalım. Şöyle hafif de karabiber. 3 tane defne yaprağı koyuyorum. Unutmayın, bu defne yapraklarını piştikten sonra geri almamız lazım. Miksere vermeden önce. Ve kırmızı biber. Sirke atıyorum. Elma sirkesi veya üzüm sirkesi fark etmez. İkisi de olabilir. Sarımsaklarımızı eziyoruz.
Suyu ilave etme zamanı geldi. Büyük ocakta yaptığım için hızlı pişiriyor. Hafif malzemelerin üzerini şöyle küçücük bir parmak boyu demeyeyim de küçücük bir miktar geçecek kadar suyla dolduruyoruz. Kaynamaya bırakıyoruz. Kapağını kapatalım. Buharıyla bir normalde 10 dakika kaynaması gerekiyor. Şimdi çorbamız kaynarken evde bayat ekmek vardır. Evde bayat ekmek olur. Normal bir gün öncesinde ekmeği olur. Bu ekmekleri küçük küçük doğrayacağız. Çorbamız kaynamaya başlamış. Tam brokoliler erimeden bezelyelerimizi atıyoruz. Bezelyemiz önceden haşlandığı için onu biraz geç attım. Eğer çiğ bezelye ise brokolilerle birlikte atabilirsiniz arkadaşlar. Bir 5 dakika daha kaynadıktan sonra çorbamız hazır hale gelecek. Kaynamaya başladığı esnada bu defne yapraklarını almamız gerekiyor. Oo, çorbamız kıvamına gelmiş arkadaşlar. Hemen çorbamızı buraya alıyoruz. Böyle el blenderi yardımıyla çorbamızı ezeceğiz. Burada birkaç fitesi var. Siz küçük fitesten başlayın. Daha sonra yavaş yavaş onu çoğaltacağız. Çorbamızı blenderden geçirdik ve hazır hale geldi. Onu hemen kenara alıyorum. Kremasını katıyorum. Şimdi çorbamızın sosuna başlıyoruz. Tavamız burada ısınsın. Hemen önceden hazırlamış olduğumuz tereyağlarımızı atıyoruz arkadaşlar. Azıcık zeytinyağı, çok az da çiçek yağı atacağız. Bu isteğe bağlı. İsterseniz sade tereyağla da yapabilirsiniz ama biraz fazla ağır olur. Tereyağımızı yakmadan tam eridiğinde baharatlarımızı atacağız içerisine. İlk önce kırmızı biberimizi atıyoruz. Az acılı pul biber kullanıyorum. Rengini güzel versin diye, yeşille kırmızıyı buluşturalım diye böyle bir şey yapıyorum. Ama çok fazla acı değil. Hafif böyle biberimiz kavrulmaya başladığında ekmeklerimizi yavaş yavaş atıyoruz. Önceden kestiğimiz ekmekleri. Şu an tam kıvamına geldi ve son olarak nane ilave ediyoruz. Bunu da isteğe bağlı, az veya fazla kendiniz karar verebilirsiniz. Tuzumuzu katalım. Hemen arkasından değirmende karabiberimizi üzerine katalım. Kavurmuş olduğumuz ekmekleri çorbamızın içerisine ilave ediyoruz. İsterseniz bunu tabaklara da ilave edebilirsiniz ama ben özellikle çorbanın içerisine katıyorum ki iyice birbirine kaynaşsın. O lezzeti damağımızda hissedelim arkadaşlar. Bu çok önemli.
Bugün sizlere farklı, çok lezzetli, güzel bir çorba yaptık. Beğendiyseniz lütfen yorumlara yazın. Ayrıca özel istediğiniz yemek varsa onları da yazarsanız bir dahaki programlarda sizin için en güzel yemeği en güzel şekilde yapacağız. Afiyet olsun.